Sevgili müdavim izleyenlerim veya bana arada denk gelip de bahsedeceğim videomu izlemiş olan dostlarım. Sizlerden videomda bahsettiğim bazı bölümlerle ilgili gönülden, yürekten özür dilemek için bu videoyu çekiyorum. Gökyüzünde savaş var ve nüfusun büyük yüzdesi gidici temalı şeklinde çektiğim videoda dünya bilinciyle, yani maddi farkındalıkla yaşayan insan kardeşlerim için kendime hakim olamayarak o an kameraya bakarkenki girdiğim kişilik yüzünden "sığır kardeşim" diye çok kötü bir şekilde bir tavrım oldu. Öyle bir telaffuzum olmuştu. Bununla ilgili hem kendi adıma bütün insanoğlundan, bütün dostlarımdan özür diliyorum. Hem de bu şekilde provoke etmiş olabileceğim bütün yıldız tohumu kardeşlerimden gerçekten özür diliyorum. Çünkü onları da içindeki bu negatifi canlandırmaya teşvik etmiş oldum. Yani böyle bir tavra gerek yok. Ben o videomda elimde olmadan gerçekten negatif tarafımı öne çıkarmış oldum. Kimseye karşı isim takmak bilgeliğe sığmaz, metafiziğe sığmaz, ışığa sığmaz. O anlamda gerçekten o videom her ne kadar TikTok'ta çok fazla izlenmeye devam ediyor olsa da ben o videoyu izleyen herkesten orada geçen "sığır kardeşim" ibaresinden dolayı çok çok özür diliyorum ve kendimi o şekilde kamera karşısında kontrolsüz bir ifadeye girdiğim için eleştiriyorum ve utanç içindeyim. Gerçekten bu özrümü kabul ederseniz çok sevinirim. Çünkü herkes istediğini düşünmek, istediği gibi yaşamakta serbesttir. Bizler, ben, benim gibiler yıldız tohumları olarak metafizik bir farkındalıkla, yüksek titreşimlerle yaşıyoruz. Diğer buna uymayan yaşayanlara da hiçbir şekilde öyle isimler takmaya hakkımız yok, hakkım yoktur. Sizi seviyorum ve hepinizden, sadece onlardan değil, hepinizden özür diliyorum. Çok teşekkür ederim.